Bazı arkadaşlıklar vardır, sadece bir yol arkadaşlığı değil, kader birliği yapmayı gerektirir. Bir dava uğruna, birlikte, icraatlarla, adanmışlıklarla dolu uzun ince bir yola çıkılır. Bazı arkadaşlıklar vardır, sadakat, fedakarlık ve güven gerektirir. Birlikte bir ömür boyu yürürken, zorluklara, güçlüklere ve darbelere direnirken her daim omuz omuza ve yan yana durabilmek, aynı davaya baş koymayı gerektirir. Hayatın her dönemecinde her zaman yanında olduğunu bilmeyi gerektirir. Allah herkese aynı yolda yürürken bir olacak, iri olacak ve diri olabilecek yol arkadaşları nasip etsin.
Gidiyoruz gündüz gece dedik ve gideceğiz gündüz gece.
Ve ödülünü almak üzere Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Binali Yıldırım'ı sahneye davet edelim. Buyurunuz efendim. Ve Sayın Başbakan'ın ödülünü de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan takdim edecekler. Efendim bir kez daha buyurunuz lütfen.
Sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle gönüldaşım, yol arkadaşım ve Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'i gerçekten bu özel ödüle layık görmeleri sebebiyle Yeşilay yönetimini, jüriyi huzurlarınızda ben de şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Sayın Başbakan'dan benim bir ricam olacak. O da üç köyümüzü şu anda sigara noktasında muhtarlarımızın sigara içilmeyen köy noktasına getirdikleri için tebrik ediyorum. Sayın Başbakanımız diyorum ki o üç köye şöyle bir el atarlarsa herhalde bu üç köy ondan sonra üç yüze dört yüze doğru tırmanmaya başlar. Ve bu vesileyle ben de ödülümüzü büyük bir gururla Başbakanımıza takdim ediyorum.
Efendim çok e, teşekkür ediyorum. Böyle bir ödüle layık görülmüş olmak benim için çok ama çok anlamlı. Hele hele bu ödülü yıllarca birlikte ülkemiz için, milletimiz için gece gündüz demeden çalıştığımız Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden almak ayrı bir anlam ifade ediyor. Ben sabrınıza sığınarak, Cumhurbaşkanımın da iznini alarak bir hatıramı aktarmak istiyorum. Yaşadığımız bir olayı aktarmak istiyorum. Belki kendisi hatırlamayabilir ama Marmaray'ın açılışını yapıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Açılış tamamlandıktan sonra sahneye çıktık ve Marmaray'ı temsil eden bir tablo <clears throat> size takdim ettik. Ondan sonra benim elimden tuttunuz, siz çekiyorsunuz, ben geri çekiyorum. Siz çekiyorsunuz, ben geri çekiyorum. Sonra bana dediniz ki, ya ver elini dedi, tebrik edeceğim, elini havaya kaldıracağım dedi. Ben de dedim ki çok alışkın değiliz Sayın Cumhurbaşkanı. <laughs> Efendim, o zaman Başbakanımız tabii. Efendim, e, Sayın Cumhurbaşkanımız her şeyi takdir eder ama onu belli etmez. Babam da bizi severdi ama hiç sevdiğini belli etmezdi. <laughs> Yaptığımız riyasetinizdeki düzenlemelerle bu konuda çok büyük mesafe kat ettik. bin dokuz yüz yirmide Doktor Mazhar Osman ve e, Şeyhülislam İbrahim Efendi'nin gayretleriyle kurulan Yeşilay Cemiyetimizde bu konuda hakikaten ortaya bir fark koydu. Son zamanlarda değerli başkanımızın, ekibimizin çalışmaları önemli sonuçlar ortaya çıkardı. Her ne kadar Avrupa'ya göre uyuşturucuyla mücadelede on on beş yirmi dört yaş arasında Avrupa'da yüzde yirmi dokuz nokta yedi uyuşturucuyu kullananların oranı. Türkiye'de bu oran iki nokta yedi.
Az gibi gözükebilir ama biz istiyoruz ki binde bir bile olmasın, milyonda bir bile olmasın, uyuşturucu çocuklarımıza müptela olmasın. Çünkü gençlerimiz geleceğimiz, geleceğimizi onlara emanet edeceğiz. En güzel şekilde yetişmeleri de bizim ayrıca sorumluluğumuzdur. Türkiye yine iki bin on altı istatistiklerine göre Avrupa'da uyuşturucu yakalama ve bertaraf etme konusunda da en önde geliyor. Bir seferinde on üç ton eroini yakalayarak yüzde on altı dünya toplamında bir mücadeleyi ortaya koyabilmiştir. Terörün önemli kaynaklarından biri de Sayın Cumhurbaşkanım bildiğiniz gibi uyuşturucu ticaretidir. Bu konuda da son aylarda yaptığımız operasyonlarda dört milyar değerinde kenevir imha edildi ve bu anlamda P K K terör örgütüne de büyük bir darbe vuruldu. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, biz teşekkür ederiz. Birkaç dakika daha sahnede sizi tutacağız çünkü toplu fotoğraf çektirmek isteriz müsaadenizle efendim. Öncelikle ödülleri alanları sahneye hızlıca davet edelim. Buyurun efendim. Saygıdeğer hanımefendiler, Emine Hanım sizi de buyurunuz efendim. Sayın Bakanım, Sayın Bakanlarım, buyurunuz lütfen efendim. Bir kısmınızı bu tarafa doğru alırsak fotoğrafı daha düzgün çekmiş olacağız. En baştakileri lütfen buyurun. Ve Yeşilay'ın kıymetli yönetim kurulu üyelerini de hızlıca buraya toplu fotoğraf için davet edelim. Onlarla da bu gecenin hatırasını kaydetmiş olalım.
Bir kez daha teşekkür ederiz Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu yıl Yeşilay'ın doksan yedinci kuruluş yıl dönümüne kutladığımız bir yedi Mart Yeşilay Haftası münasebetiyle.